Evet, merhaba tekrardan. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle tekrar bir Photoshop videosuyla karşınızdayım. Bu Photoshop videosunda size üretken genişletmeyi anlatacağım. Şimdi öncelikle varsayılan Photoshop boyutunu seçelim. Oluştura tıkladık. Evet, bakın zaten bu ekranlara artık alışız. Çünkü önceki videolarımı izlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Ben aralara zaten kartları koymuş olacağım. Size tıklayıp Photoshop'un önceki eğitimlerine bakabilirsiniz ki bu anlattıklarımı düzgünce anlayabilirsiniz. Öncelikle dosyalara giriyorum. Mesela dosyalardan birkaç tane masa üstüne indirdiğim resim var. Mesela evet dostlarım, bakın böyle bir görüntü aldım. Bu görüntümüzde böyle Wusa uyanış diyor. İşte bu bir oyunun reklamı, pano reklamı. Şimdi biz bunu buraya aldık. Öncelikle burada içeriği düzenle diye tıklayalım. Tıkladıktan sonra direkt burayı bize verecek. Burada bakın kırpma aracı vardı hatırlıyorsanız. Bunu böyle birazcık genişletiyoruz. Artık siz ne kadar isterseniz. Mesela ben şöyle yapacağım. Şurasını da şöyle yapacağım. Yine aynı gibisinden. Birazcık da kenarları şöyle büyütelim. Mesela üretken genişletme kısmına da burada ne oluşturmak istiyorsunuz diyor. Buraya da ben nokta koyuyorum ve oluştur diyorum. Nokta koyduğum demek arkadaşlar, burada nokta koymak aslında sen geri kalan her şeyi doldur demek. Ama mesela nokta yerine gece manzarası deseydim burada çerçeveye beyaz kısımlara bize gece manzarası koyacaktı. Ama nokta koyduğumuz zaman buradaki resme göre doldur diyeceğiz ve şimdi çok başarılı bir sonuç çıkaracak dostlarım. Evet dostlarım, bakın şu an oluşturmuş durumda. 3 farklı seçenek oluşturdu. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Yani artık hani siz nasıl istiyorsanız birini seçebilirsiniz. Benim daha çok hoşuma bu gitti. Birincisi. Bunu seçeceğim. Diyelim böyle yapabilirsiniz. Yani bakın üretken genişletmeyi kullandık ve sonuç nereden nereye geldi? Bu sizin çok işinize yarayacaktır. Ben eminim. Tabii ki üretken genişletme özelliği de bu şekilde. Zaten kırpma aracını o şekilde kullanmayı bilirsiniz. İstediğiniz gibi yaparsınız. Zaten burada bakın katman oluşturdu. Bu katmanımız burası. Bakın bunu kaldırdığımız zaman bizim az önce seçtiğimiz çerçevelerin olduğu yeri görüyoruz. Ama mesela katman burada olduğu için indirdiğimiz zaman zaten haliyle burada bu şekilde ayarlanmış halde Photoshop kendini zaten bunu ayarlıyor. Dostlarım öyle. Bu videomuzun konusu buydu. Nasıl üretken genişletmeyi kullanabiliriz diye. Çünkü zaten artık bu Photoshop'taki yapay zeka özelliği çok fazla ileri gitmiş durumda. Photoshop'un yeni özelliklerinden bir tanesi bu üretken genişletme. Bu özelliğimiz yoktu Photoshop'ta biliyorsunuz. O yüzden bence bunun eklenmesi çok güzel olmuş. Siz de bunları hani kendi görüntülerinizde veya kendi istediğiniz photoshoplama şeyini kullanabilirsiniz. İşte işleminizde, Photoshop işinizde kullanabilirsiniz. Şimdi bir de şunu deneyelim. Bakın burada bir tane neydi bu? Dörtgen seçme aracıydı. Bunu şimdi mesela şuraya getiriyoruz. Şöyle tutalım mesela. Bunu mesela böyle şey yaptım. Şimdi buraya nokta diyeyim. Aynı işlemi tek tek bakalım buraya yapabilecek mi? Bir bunu da bir görmek istiyorum. Hani nasıl olacak acaba diye. Evet dostlarım, bakın bu şekilde yaptı. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü de bu. Yani böyle yaptı. Bunu da bu şekilde yapıyor ama bence diğeri daha iyi, daha pratik, daha güzel yapıyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu yeni gelen özellik hakkında? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videolarımda yorumlara yazarsanız sevinirim. İsterseniz like da atabilirsiniz. Eğer gerçekten bu video hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa, daha fazla bu tarz böyle yaptığım içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma bir gidin derim. Oradaki yaptığım videolara da bakın. Mutlaka beğeneceksinizdir, seveceksinizdir. Eğer bu tarz işlerle uğraşıyorsanız. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.